Hamarat T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte su muhallebisi yapıyoruz. Muhallebimiz için gerekli olan malzemeler: bir litre su, bir su bardağı şeker, dört yemek kaşığı nişasta. Nişastamızı tenceremize alıyoruz. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Topaklanmaması için sürekli karıştırarak suyumuzu ilave ediyoruz. Tenceremizi ocağa alıp sürekli karıştırarak muhallebi kıvamı alıncaya kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz hazır. Muhallebimizi servise hazırlıyoruz. Muhallebimizi istediğiniz şekilde süsleyip servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.